Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir şey test edeceğiz. Arkadaşlar, Mentos'la patlattığımız kolayı içeceğim.
Patlatılmış konu.
Ağzım elli büllü olacak. Ben de patlayabilirim. Dikkatli olun. İçiyorum o zaman.
Ben az önce ben.
Ama şimdi yemek sepetinde incire
<laughs> Arkadaşlar bir...
İçiyorum.
Hı.
Ö- ölebilirim.
Ölebilir cidden ölebilir. Araba geliyor bir dakika.
Haydi bismillah.
Yo, uçarız oğlum, bekle, arabanın önüne uçarız hadi tamam. Hadi.
Oha, içinde dört tane var.
Oy. Aa! <laughs>
Kötü mü? Ağzını ağzını kötü mü?
Çok güzel. Asidi yok sadece.
Zor. <laughs> Asit olmaz tabii oğlum.
Şu an ağzım niye yanıyor benim?
Ay, Mentos işliyor olabilir mi?
Ya ben mi deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Aa, patlatsana şöyle havaya.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Patlatacağım diye dur.
Deneyeyim mi? Bir deneyeyim mi?
Patlatacağım.
Ben tadını deneyeyim mi diyor.
Hazır mısınız?
Devran ilk defa Devran deneyeceğim, Devran deneyeceğim, Devran deneyecektim, Devran.
Yasin geri çekil.
Aa!
<laughs> Çok güzel
<laughs>
Deneyeyim mi?
oldu.
Ağzımı deneyeyim mi?
Kanka kameraya geliyordu az daha. Bir daha yap.
Arkadaşlar.
Bu sefer havaya at direkt.
Allah.
Ay.
Atayım mı?
Bir versene. Kanka atayım ama olmaz ki.
Ama olmaz ki, asit yok da ama.
İyi mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
O sırada az önce kola içenleri sorar.
Görüşürüz. Bay bay. Kaba kaba.